Hoş geldin aşkım. Hey. Şigo şigo şigo. Şigo şigo şigo. Ay şigo şigo şigo. Girl. Hello, hello. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Hello, hello, hello girl. Aşkım. Yes. Ay Almancılara başladım. Aşkım. Aşkım. Aşkım videoma hoş geldiniz. Sonunda Allah'a şükür götüm yer gördü. Gezmediğim yer kalmadı aşkım. Work and travel yaptık resmen. Ya ben vlogları öyle düşünüyorum bu arada. Vlog çekmek bence work and travel. Hem geziyor hem çalışıyor aşko. Videodan para kazandığını düşer. Her neyse aşkım, sanırım ekonomi ikinci sayfa okudum videoya gelmeden önce. Bugün fark ettim ki kanalımda hiçbir sonunu getirdiğim ve devamını getirmediğim, hiç yapmadığımız bir şeyi yeniden yapmaya başlıyorum. <laughs> Hiç yapmadığımız bir şeyi yeniden yapmaya başlamak. Her neyse. Dedim ki rezillikler serisini 4'te bırakmışız. Ben dedim ki neden 5'ini getirmiyoruz? Ama ondan önce bir kedinin maması nasıl önemliyse benim için de bu hayatta kalmamı sağlayan tek şey noodle aşkım. Noodle diyenler var. Ramen diyenler var ama benim için noodle'dı. Şimdi ay ben ne yaptım biliyor musunuz? Bu sefer her neyse. Ay bunun içine bu sefer Knorr'un tavuk şeyi için yaptığı var ya böyle toz. Onu kattım belki tadına bir şeyler karıştır diye. Dur bakalım nasıl olmuş. Ve güzel. Şimdi asıl olaylara gelelim. Başlıktan anladığınız gibi sevgilim videolarımı öğrendi. Ne bok yiyeceğimi bilmiyorum.
Bu sevgilim videolarımı öğrendi olayını ay ilk kesin biliyorsunuzdur. Bak sevgilim videolarımı öğrendi de değil. Ay sevgilim şunu öğrendi, sevgilim bunu öğrendi, sevgilim şunu. Ama benim en nefret ettiğim, en saçma duyduğum hayatımda bir hafta önce arkadaşımla dışarıdayken artık dışarıya da çıkamıyoruz, yaşamaya. Yasak geldi. Ya bunu arkadaşımdan öğrendiğimde şok geçirmiştim. Demişti ki aşkım bu kızın böyle ufak tefek, bak hadi diyelim ki şey diyorum, benim gibi rezil videolar çeksen. <laughs> Hayır. Yani kız. Bu arada ben rezil video falan çekmiyorum. Buradan aşka uçan tekmeyi atarım, o kameranın ağzına. Ayağımı sokarım ha. Yani kız böyle nasıl videolar çekmiş biliyor musun? Bir videoda azıcık küçük eyeliner çekmiş. İşte arkasına müzik koymuş. Kendi kendine kendini make-up vlogger sandığı videolar. Dudağını falan böyle yapıyor ki dudak konusuna geleceğiz. Bu nişanlı gibi bir şeydi yani, aileleri tanışıyordu. Bu olay dünyanın en iğrenç olayıdır. Ben asla sevgilimin ailesiyle tanışmak istemiyorum. Ben sevgilimin ailesinin düğünüme kafasında kese kağıdıyla gelmesini istiyorum aşkım. <laughs> Ay ama iyi gittikçe şey <laughs> Türk değerlerini yıkar olduk aşkım. Geldi bir gün böyle baktım el ayak titriyor, hemen hesabını kapatmış. Biz gelmeden önce Instagram'dan konuşmuştuk. Ay diyorum ki bu beni mi engelledi, ne yaptı? Arıyorum arıyorum telefonunu da açmıyor. O an zaten havale geçiyormuş aşkım <laughs> takside. Ama gözleri görmeyin, gözler full dolmuş böyle sürekli böyle. Kız böyle çalınmış aşkım, izleyin bak neler olmuş. Kız geldi, dedim ki ne oldu? Ay dedim Mika dedi sevgilim dedi videolarımı öğrendi dedi. Hem dedim bilmiyor muydu? Yani ben şeyi bile geçtim. Sanki kız ona çekiyor. <laughs> Ne çekiyorsun aşkım? Eyeliner çekmişsin, ruj sürmüşsün falan filan. Ay öyle deme, benim ailemin, sevgilimin ailesi şeydir. O kelimeyi biliyorsunuz. Şimdi ben söylemek istemiyorum. O ben arkaya şey işte Shakira'nın Makira'nın şarkısını koymuş. O şarkıda şey yapıyorlarmış gibi. Ay bilmiyorum aşkım, şok geçiyorum bunları duyunca. Kız böyle yapıyor falan, dudak falan büzüyorum. Bilmem ne. Her neyse işte sevgilisiyle tartışmışlar vesaire, hesabını kapattırmış kızın. Kız kendi rızasıyla kapatmamış. Bu bir rezillik. Ben kızın yerinde olsam orada telefon denize atardım diyecektim. Aşkım telefonun fiyatını öğrendim son zaman. <laughs> Ben orada ona bir tane tokat yapıştırdım. Sevgilimi denize atardım. Onlar zaten ucuz. Bir tanesini bulurum aşkım. Atardım derdim ağzına sıçarım seni. Sen kimsin? Ben makyaj vlogger olmak <laughs> istiyorum. Kıza bununla konuştuk. Asıl olayı bilmiyorsun sen dedim. Ne dedim? Sevgilimi atlatırım ama dedi asıl olay şu. Kız bir de diyor ki kıyamam. Sevgilinin ailesi sorun eder ama diyor Leyla teyze beni anlar diyor. Bu çocuğun annesinin adı Leyla. Kız gitti gitti o gün buluştuk. Bundan 1,5 hafta sonra geçti. Bir baktım profil fotoğrafı kızın yalnız. <laughs> Ayrılmışlar. <laughs> Neyse sonunda dedim kız gerçeği düşünmeye başladı. Sonunda dedim beyni çalışıyor. İşte dedim beyni çalışan biri. Ben tabii hemen merak ettim. Kalktım kıza dedim ki aşkım ne oldu, profil fotoğrafını kaldırmışsın. Bak ben kıza sormadan önce 5-6 arkadaşım bana böyle yazmış. Ah profil fotoğrafını kaldırmış. Aralarında ne oldu acaba? Allah'ım. Allah'ım. Dedikoducu köpeklerden koru bizi aşkım.
Kıza dedim ki ne oldu falan. Ay şöyle böyle işte Leyla teyze beni anlar dedim dedi. Gittim. Kız var iyisini yapmış. Telefonu masanın üstüne bırakmış aşko kalkmış. Bu bizim arkadaşlarımız arasında bir gelenektir. Telefonu masanın üzerine ses kaydını açıp bırakıp tuvalete gitmek. Neyse kızla çocuk bak odada tartışırlarken kaynanasının yanında kayınvalide demeyeceğim. Allah'ın belanı versin yılan. Kayınvalide demememin sebebini şimdi anlayacaksınız. Kızla çocuk kadının gözünün önünde tartışırken kadın şey diyormuş işte gençtir olabilir işte videolar güzel falan, kızı destekliyormuş. Kız ses kaydını aç sen tuvalete git. Ne demiş biliyor musun? Dudak büzerek erkek çağırıyor bu, bunu bırak. Kız diyor ki ses kaydını dinlerken diyor beyin kanaması geçirdim. Dedim ki aşkım daha başka şeylerin kanamasını geçirmeden beyin kanaması geçirmen isabet olmuş. Sonra diyorum ne yaptın? Geri diyor döndüm, telefonumu unutmuş gibi aldım. Telefonu aldım, tuvalette ses kaydını dinledim. Tuvaletten çıktığım an orada ses kaydını açıp kavga edip bastım kapıyı diyor. Bir de yani çocuğu ta liseden tanıyormuş. Oha! Bu bahsettiğim kız aşkı böyle 28'lerinde falan. Ya bunların lisesini düşünürsek yuh yani. Ben uygulamadan sevgili bulmaya karşıyım zaten, durumun vaziyet belli. <laughs> Neyse aşkım olay belli. Ben uygulamadan sevgili bulmaya karşıyım ama yani hiç mi uygulamadan birini bulamadım aşkım? Liseden tanıdığın biri ne yani? Liseyi köyde okumuşsun. <laughs> Bu çocuğun ailesinin görüp göreceği bu yani. Onu görmüş ve öyle biliyor ki senin çektiğin videoları da yanlış buluyor olabilir. Bunu asla yargılamıyorum. Ama yani sen bunu yapmak istiyorsan demek ki bu iş olmayacak. Niye zorluyorsun ki? Zorlama, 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 zorlama. Hande Yener'in Sinan Akçıl'la yaptığı şarkı aşko. Ben şimdi bunu yerken içecek içmeyi unutuyorum ya, yemin ediyorum. Şu an asfalt yiyorum. Ay midemden özür dileme yapmak istiyorum. Senden özür diliyorum. Hayvan, <laughs> hayvan, hayvan gibi yediğim için, durmadan yediğim için, gün içerisinde az su içtiğim için, yere saldırdığım, bok gibi yediğim için, uzaylılar görse beni ekmek diye kaçıracağı için senden özür dilerim. Seni seviyorum, lütfen diren. Bu rezillikler serisinin bu çoğu bu hafta yaşanmış. Yani sıcağı sıcağına. Ben rezillikler serisini bitirmeyi düşünüyordum aşkım. Bitirmeyi değil de o videoyla artık rezillik yaşamam belki düşünüyordum. Ama aşkım biliyorsunuz zaten ben baştan aşağı bir rezil olduğum için. <laughs> Benim bu arkadaşlarım bu hafta. Gün gece oturuyorum. Beni Volkan aradı. Bak şimdi ben Volkan'ı tanıyoruz. Volkan dedi ki <laughs> sana dedi Ramazan aktivitesi buldum dedi. Sahurda dedi çok eğleneceksin. Nasıl yani dedim. Meğersem bunlar birkaç kişi toplanmış. TikTok'ta, Instagram'da açılan canlı yayınlara girip küfür ediyorlar. Ama bunlar nasıl küfürler biliyor musun? İşte bu şeytan ilk bir şeyler gibi şeyler değil. Öyle şeyler ki bunlar böyle hem komik hem de anladın mı? Niye yazarsın? Tabii ben geri kalır mıyım? Bunu bana söyledi. Dedim ki eğlenceli de olabilir, yanlış da olabilir. Çünkü fenomenlerin canlı yayına girip Küfür ediyoruz. <laughs> Açtı o gün de bu akşam, o gün de birisi, ay ismi söylesem var ya burada yıkılır ortalık. <laughs> Ama nasıl biliyor musunuz? Bunlar tabii 5 kişiyiz arkadaşlarımla. Herkes bir telefondan, ayrıca evinde iki telefondan, iki telefondan giriyor fake hesaptan. Canlı yayına aynı şeyi göndermeye başlıyor. Açtım telefonu böyle ama. Osurdun mu bana mı öyle geldi ya? Ay arkadaşlar sanırım osurdu. <laughs> Ay kokusunu mu kaşıdı bana mı öyle geldi ya? <laughs> Böyle saçma sapan şeyler yazıyorlar. Böyle yayınlara girip istek atıyorsun ya milletin yayına. Giriyor yayına, <laughs> ekranı kapatmış, diyor ki osurduğunu biliyorum artık ne olur söyle. <laughs> Açmış canlı yayını gelmiş diyor ki ya arkadaşlar nokta nokta tedavi görüyor. Destek olalım, kıyamam, inşallah iyileşir. <laughs> Ay açmışlar canlı yayını, böyle şeyler yazıyorlar insanların. Bir tanesine girdik aşkım. <laughs> Bir de bana diyorlar ki sen bu akşam yenisin, sadece izle neler yapabileceğimizi öğren. Girmişler canlı yayına aşağı, bir tanesi oturuyor böyle yaptı. Ay, bir de aşağıda milleti buluyor. Aşağıda bir de o kişinin canlı yayını izleyen insanlarla da toplaşıyor. Bir şeyler yazıyor ardı ardına, insanlar artık merak ediyorlar. Diyor ki ya arkadaşlar nokta nokta diyor tedavi görmek istiyormuş, İnşallah iyileşir. Millet de diyor ki ne tedavisi görüyor ya, inanamıyorum bizden bizden. <laughs> Ay milleti bir trollüyorlar. Bunlar bir iki kere yaptı, dedim ki aşkım yapmayalım, yazık günah millete. <laughs> Salak salak şeyler yazıyorsunuz. Bir tane TikTok magazin sayfasında gördüm. <laughs> Artık yola koyabilsem. Ama illaki aşağıda birileri söyleyecektir. Ama ben mesuliyeti asla üzerime almıyorum aşkım. TikTok magazin sayfası yazmış ki nokta nokta tedavi görüyor, fan sayfaları aşağıya yazdı. İfşalandım ama onlar da bizimkiler yazmış oraya. Allah'ım ben ne zaman akıllı insanlarla yan yana geleceğim? Ben gerizekalıyım, yanımdakiler de gerizekalı. Böyle olmaz. Bak aslında sosyal medyada ben hala bunu size söylüyorum. Bence rezil olan burada <laughs> sizsiniz diyormuşum. Çünkü bunu artık anlamamak gerizekalılık olur diye düşünüyorum. Ya bunu okey şey yargılamıyorum veya işte bir şey demiyorum ama görünen köy kılavuz istemiyor aşkım. Bu influencerların birkaçını gördüm. Geçenlerde bir tane güneş kremi reklamı yapmaya başladılar. Görmüşsünüzdür. Ve bir şey diyeceğim. Allah aşkına yukarıdan vahiy mi iniyor? Yani ne diyor ya, ne oluyor ben anlamıyorum. O kadar belli ki yani markanın bunlara PR'ımızı yap. Link paylaş diyor. Bu güneş kremini alan enayidir hayatım. Bir tane marka nokta nokta ismini vermeyeceğim. Duymamışsınız etmemişsiniz. Ne şeyler belli değil. Bakıyorum kadın bir story'de diyor ki ya bir süredir bunu kullanıyorum, 3-4 aydır. Story'de dediğim gibi aşkım güneş yok. Nerede kullanıyor? Bir de demiş ki ay Mika işte çok temiz kalplisin. <laughs> Çok temiz kalplisin. İşte sadece güneş kreminin güneşte kullanıldığını söylemen işte komik mi? Hayatım güneş kremi güneşte kullanır. Başka nerede kullanır? Ay leke tedavisi odur budur makyaj altına. Ay bunları geçin, makyaj altına baz var ya. Ay aşkım. Ya şimdi bizim osuruktan alıyorsun ya. <laughs> Ne yani, bize ne çomak mı sokuyorsun? Güneş kremini ben niye makyajın altına sürüyorum? Aşkım. Baz üretmişler, baza para veririm. Story'de diyor ki aşkım 3 aydır kullanıyorum bilmem ne, harika bir ürün. Ha, bayağı yalan söylüyorsun hayatım. Para kazanmak için insanları kazıklıyorsun aşkım. <laughs> Para kazanma, insan kazan. Ay bu şaka yapıyorum, bu kadar değil ama. Yani story'de de şey demezsin 3 aydır kullanıyorum. Dersin ki yeni keşfettim. Birkaç gündür kullanıyorum. Güzel, buraya linkledim. Yalan üstüne yalan atıyorlar aşkım. Hiç hoşlanmam yalandan. Geçen bizimkilerle canlı yayın falan yaptım ya, ondan sonra beraber görüntülü konuşmaya başladık grupta. WhatsApp'ta tek tek numaralarla görüntülü konuşuyoruz. Bunlar bir gruptan bahsediyorlar görüntülü konuşurken. Dedi ki Mika dedi işte seni de alacağız görüntüyü kapattıktan sonra oradan devam edeceğiz. Dedim ki tamam hayatım. Ay beni bir gruba aldılar aşkım. Başlık izlenebilecek en iyi onalar. Tamam aşkım, anladım. Ergensiniz, azgınsınız ama ağzımıza almayın artık. Ben anlamadım bu işi. O dedim ki tamam ya esprisine yazmış olabilir ki benim arkadaş çevremde biz çok küfür ederiz aşkım. Ben de dahil. Deli dumrul gibi küfür ederiz. Bacaya, çatıya, ayağımıza, gözümüze, yüzümüze, birbirimize bakarak bu şeytan Allah belanı versin diye aşkım küfürler ederiz. Küfür etmeyi kısacası seviyoruz aşkım. Ama bu kadarı da fazla yani. <laughs> Girdim gruba. Grubun içi link kaynıyor ama yani keşke Trendyol linki olsaydı. Twitter'daki ornalar. Ama böyle işte bir tane kadın ay size keşke anlatabilsem. Ay bir demiş ki Latinleri grup şey yaptım işte, ne denir? YouTube'da yapıyorsun ya bütün videoları böyle bir tek başlık altına topluyorsun. Latinleri topladım, <laughs> Korelileri topladım, <laughs> Japonları topladım. Ne oluyor? Üçüncü Dünya Savaşı'nda adam topluyor sanki, asker topluyor. Bunları topladım, linkledim, koymuş oraya. Giriyorsun, bir tanesini izledim. <laughs> Kadın böyle. Bunu bilenler alfadır aşağıya yazacaklardır adım kadar eminim. Kadın böyle yapıyor. Ay gerizekalı, bu kamerayı kim açtı? <laughs> Böyle onalar da var. Böyle Türklerin, mülklerin işte böyle önemenlerin kaç tane gördüğüme inanamazsınız ve yakın arkadaşlarım da nereden bulmuş bilmiyorum. Bir de bunlar böyle aldıkları kendi yabancı arkadaşlarını ben tanımıyorum. Bir yerlerde çalışıyorlar ya. Milletin çektiği abuk subuk şeyler. Bir tanesi otelde çalışıyor. Otelde böyle denk gelmiş iki tane şeyin resepsiyonda bir tane adamla bir tane kadın yaptığı ilginç ilginç şeylere. Onu videoya çekmiş, gruba atmış. Diyor ki bak bak diyor ne yapıyorlar. Toplanmış herkes böyle yapıyor. Devamı yok mu? Devamı yok mu? <gasps> Ay şaka gibi. Bu attıkları çoğu linkin bu arada devamı şey. Bu linkler 2-3 dakikalık. Herkes aşağıya devamı yok mu yazmış. Ha devamı olsa izleyecekler yani. Ya aşkım.
Dayanamıyorum. Dünya çok acımasız bir yer. <laughs> Allah'ım yarabbim, galerime giriyorum, 31 tane porno var, yemin ediyorum bıktım artık. Bir tane anam babam galerimi açsa diyecek Allah'ın belası şerefsiz, bu ne böyle? Telefonumun galerisi Teksas'a dönmüş. Her türlü bok var. Bu link olayında bir kere de arkadaşım yeni bir bilgisayar almıştı. Bir baktım gece telefon çalıyor. Ben de ya böyle rüyadan ne ama kanter içinde uyanmışım. Ben şöyle yazın burada uyuyorum. Beni aradı, böyle yaptı. Aa dedi, Apple bilgisayar almış. Aa dedi, aşkım dedi, yanlış anlama dedi, sana bir şey soracağım dedi. Gecenin 3'ünden bahsediyoruz. Ben dedi onu izleyeceğim dedi. Ama dedi, size şey dedi, program yok, basıyorum basıyorum sayfa yüklenmiyor. İşte bu sayfa kullanılmıyor. İşte bu sayfa desteklemiyor. Öyle bir şey ekran. Bana bir de fotoğraf atıyor, nasıl çözeceğim bu sorunu. WhatsApp'tan yazmış bir sürü. Dedim ki hayatım dedim, onlar için program var, onları indirecek. <laughs> Ay bana bak ama o kadar profesyonelim. Profesyonelim ki bu konuda aşkım, Şanlıurfalı olmanın zamanı gelmiş. Fazla toz biber koymuşum sanırım. Neyse aşko, dedim ki onlar için işte VPN bir şey yüklemen lazım ki öyle girebilirsin. Gece boyu yarım saat bu çocuk otursun izlesin diye uğraştık. Gecenin 3'ünde başladı, 4'te falan bitti. En sonunda bir tane mavi bir program buldu, onu indirdi. Bir de videoya enter'a basıyor, onun sitesi açılıyor böyle yapıyor. Ya aşkım çok teşekkürler, Allah senden razı olsun. <laughs> Allah belanı versin geri zekalı. Böyle boktan hayırsız bir olayda Allah'ın adını anman. Bir dedim ki Allah senden razı olsun. Ay dedim ki hayatım yani Allah senden razı olsun. Hadi dedim sen git takıl, ben dedim uyuyorum. Pandemi döneminde ben herkesin delirdiğini düşünüyorum mesela. Mesela ben pandemiden önce burçlara bu kadar insanların odaklandığını, tütsülere, müslülere, büyülere, müyülere. Tabii bazı inançlar vardı, bunlara şeyinden demiyorum. Ama yani biz de kalktık ki ben de bunların içindeyim aşkım. Şimdiden söyleyeyim, ağzıma sıçmayın aşağıda. Arkadaşım bana dedi ki reenkarnasyona inanır mısın? Ya ben dedim ki ya bu konularda asla net konuşamıyorum reenkarnasyon olayı. Çünkü öyle bir konu ki bu. Öyle bir konu ki bu aşkım. Yani böyle yabana atılmış gibi, yani bir kanıtı yokmuş gibime geliyor, bilmiyorum. Arkadaşım diyor ki oturduk konuşuyoruz, bir diyor ki bana dedi at dedi, bir dedi eşek dedi, bir bana dedi diyor, bir dedi amsın dedi diyor. <laughs> Büyük bir diyor ammışsın diyor. <laughs> Ay şaka. Ben ama şok geçiyorum ya, ben de diyorum bunlar ama onun şakasını söylüyorlar tabii. Biri atmış, eşekmiş, kelebekmiş, bir şeylermiş aşkım. Hadi ben de baktırayım. Ben de kafamda diyorum ki ben acaba diyorum hangi hayvandım? Ay ben oturdum kadının başına, kadın böyle yaptı. Sen dedi bundan önceki hayatında dedi katil misin dedi. Toplu cinayetlere diyor şey yapmışsın, sebep olmuşsun, insanları öldürmüşsün diyor, ibadet yerlerini bombalamışsın. <laughs> Ay dedim bu ne aşkım, neyim ben? Skyfall mıyım neyim ya? <laughs> Is the sky fall when you combo, when you shine so, I fake you out. Neyse aşkı dedim ki ya ben ağzım açık izliyorum, öyle şeyler anlatıyor ki yani kadın şu dünyamızda bile yaşanmamış şeyleri anlattı bana. Ölüm tekniklerini, nasıl insanları öldürdüğümü. O yüzden diyor şu an işte şu hayatta, şu anki hayatındaki bazı şeylerle o yüzden şu an bunu istiyorsun, o yüzden şu an bunun karşılığını arıyorsun falan filan. Bunları anlattı, ben böyleyim ama çıkarken. Bir de bana kötü kötü <laughs> şeyler söyledi yani, dedi ki şunu yapmasan böyle olabilir, eski hayatında böyleymişsin, borçların var falan gibi şeyler söyledi. Reenkarnasyona hala inanamıyorum, inanmıyor muyum bilmiyorum aşkım ama sanırım bitlendim. <laughs> Sürekli kafamı kaşıyıp duruyorum. Anlamadım ne oluyor. Ramazan heyecanı mıdır ne, elim ayağım titredi. Reenkarnasyon haline hatta inanamıyorum. Mesela kahve falına da fazla güvenemiyorum. Tarot nedense daha güvenilir geliyor. Neyse aşkım, bir gün belki bunları fazla konuşmayayım. Gelecekte işsiz kalırsam bir falcı açarım. <laughs> Okay. Anyways aşkım. Gördüğünüz gibi bitiremedim ama biz de iyi ki bitirememişim ya. Şuradan şöyle bunu yaptım, bitti zaten. Her neyse aşkım, birazdan yemeyeceğim çünkü yersem öleceğim. Böyle sıçar pozisyonda oturdum aşkım. Çünkü videoya veda etme vakti. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsınız diye düşünüyorum. Zaten abone ol beğen introsu gelecek. Yani outrosu daha doğrusu. Bunun için size o kadar hizmet sunuyorum. Böyle bir hizmet sunuyorum aşkım. Aşağıda şöyle ay yani şöyle bir işaret var, ona basacaksınız aşkım. Yani diyorum ki beğen butonuna bir <laughs> Just kidding aşkım. Sizi kocaman öpüyorum. Umarım beğenmişsiniz. Hoşça kalın girl'üm.